Merhaba Java yazanlar. Bugün sizinle Android uygulama geliştirme ortamını hazırlayacağız. İlk programları, ilk kurulumları yapacağız ve program yazmaya hazır hale getireceğiz Android Eclipse programımızı. Eclipse'i birazdan öğreneceksiniz. Şimdi öncelikle Java'yı yükleyeceğiz. Java program geliştirme ortamını. Daha sonra Eclipse'i indireceğiz. Sonrasında Android SDK indireceğiz. Daha sonra da Eclipse üzerinden kurmamız gereken, indirmemiz gereken dosyalar var. Şimdi ilk olarak Java JDK yazıyoruz Google'a. Tıklıyoruz ilk seçeneğe. Şuradan bakınız. Şuna tıklıyoruz. Önce kabul ediyoruz. Daha sonra işletim sistemimize uygun Java dosyasını indiriyoruz. Şu 32 bit, şu 64 bit. Hangisi ise eğer işletim sisteminiz ona göre. Benimki 64 bit. Tıklıyorum. İndirmeye başlıyor. 180 MB. İnternet hızınıza göre zaten 5-10 dakika arası sürer. Bunu geçtik. Sonra ne var sırada? Eclipse. Eclipse sitemize girelim. Şuradan şu seçeneğe tıklayalım. Burada Eclipse paketleri var. Ben Luna kullanıyorum. Onun için size de Luna'yı tavsiye ederim. Güzel, karmaşık değil yani, başlangıç için ideal. Daha sonra istediğiniz paketi indirebilirsiniz zaten. Şuradan şunu seçeneği görüyorsunuz arkadaşlar. 32 bit veya 64 bit hangisi ise eğer işletim sisteminiz ona göre tıklıyorsunuz. Ben gene 64 bit olduğu için tıkladım. Şu butona tıkladığınızda Eclipse'i indirmeye başlayacak. Burada yazan ücretlere bakmayın. Eclipse tamamen ücretsiz, bedava bir uygulamadır. Yani sizden herhangi bir ücret talep etmez. Ben de olduğu için şunu iptal ediyorum. İndirmeme şimdi gerek yok. Eclipse'i de indirdikten sonra SDK var. Yazalım Android SDK yazdıktan sonra artık Android SDK dosyası Android Studio ile beraber iniyor. Bunun için mecburen Android Studio'yu da indireceğiz. Şuradan kabul edelim. 885 MB. İnternet hızınıza göre 25-30 dakikada, 40 dakikada iner zaten bu da. Bunu da iptal ediyorum. Bu indireceğim bütün dosyalar bende mevcut. Şimdi Bunları indirdiğinizi farz ediyorum arkadaşlar ve buradan çıkıyorum. Eclipse'i indirdik. Ondan önce Java'yı indirdik. Java'yı indirip kurduk. Daha sonra Eclipse'i indirdik. Eclipse'i indirip kurduk ve Eclipse'i açıyoruz. Ben de açık halde şu anda. Girdim. Eclipse şöyle bir ortam. Zaten Android uygulamalarınızı da bu ortamda geliştireceksiniz. İlerleyen derslerde zaten inciğini, cinciğini, her şeyini öğreneceksiniz arkadaşlar. Şimdi başlangıç olarak fazla kasmayalım. Yeni öğrenen arkadaşların da kafası karışmasın. Şimdi şöyle şey var. Kurmamız gereken, indirmemiz gereken dosyalar var. Onu indireceğiz. İlk önce Install New Software. Buna nereden girdim? Help, daha sonra Install New Software kısmından şuradan Add butonuna tıklıyorum. Android yazıyorum. Ve şuraya bir URL yazacağım. DL yazdığım gibi siz de beraber ssl.google.com/android/eclipse/. Evet. OK diyorum. Burada Developer Tools seçeneği çıktı. Şuna bir tık koyuyoruz ve buradan Next'e tıklıyoruz. Ben şu an niye tıklayamıyorum? Çünkü bende kurulu. Kurulu olmayan arkadaşlar buradan Next diyecek. Daha sonra sözleşme var. Kabul edecek her programda olduğu gibi. Kabul ettikten sonra Next diyecek ve kurmaya başlayacak. Ve Android Studio'sunu, Android eklentisini Eclipse programınıza eklemiş olacaksınız. Daha sonra SDK dosyasını tanıtacaksınız. Windows Preferences. Evet, Android sekmesine geleceksiniz. Şurada SDK Location var. Yani SDK yolunu buraya tanıtacağız. Şimdi hatırlarsanız 3. sırada Android SDK indirdik biz, değil mi? Yaklaşık şu 885 MB'lık dosya. Onun içinde Android Studio da var. O sizin işinize yaramayacak. Onu silebilirsiniz. Veya başka bir yere kopyalayın. Onun için bir de SDK yani ADT Bundle Windows diye bir dosya olacak. Onu alıyoruz.
D'ye mi atıyoruz, C'ye mi atıyoruz, masa üstünde mi kalıyor, yani nerede olursa o yolu şuraya tanıtıyorsunuz. Browse diyorsunuz. İndirdiğiniz dosyayı buraya tanıtıyorsunuz arkadaşlar. Masa üstünde ise seçiyorsunuz. D'de ise D'ye tıklayıp şuradan bilgisayarından seçiyorsunuz. Her neredeyse. Daha sonra Eclipse onu tanıyacak ve şuradan OK'ye basıp SDK'yi de Android SDK'yi de Eclipse'e tanıtmış olacaksınız. Şimdi Java'yı indirdik, yükledik. Eclipse'i yükledik, açtık. Daha sonra Install New Software yaptık. Android eklentisini ekledik. Daha sonra SDK'yi indirdik ve Windows Preferences'dan SDK'yi tanıttık. Buraya kadar her şey güzel. Buradan sonra kapatalım. Programımızı yeniden başlatalım. Arkadaşlar, programımız yeniden başladıktan sonra Android programlamak için hiçbir engelimiz kalmayacak. Bu işlemleri yaptıktan sonra şuradan yeni bir Android projesi oluşturabileceğiz. Bakınız. Android Application Project. Evet. Videoyu burada bitireceğim. Niye burada bitireceğim? Çünkü burası ikinci adım. Yani burada göreceğimiz konular ikinci videoda olacak. Oradan öğrenebileceksiniz. Şimdi videoyu uzatmanın mantığı yok. Zaten bu Android videoları uzun oldu mu insanların canını sıkıyor. Arkadaşlar, bu videoda merak ettiğiniz her şeyi bana mesaj olarak videonun altına veya Gmail'e özel olarak gönderebilirsiniz. Her türlü sorularınıza açığım, çekinmeden istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Şimdilik iyi günler.